Gaziosmanpaşa Ordu Caddesi mağazamıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok kaliteli, çok sağlam bir yataktan bahsetmek istiyorum. Yatağımız Optimum. Yatağımız 5 bölgeli, omurga destekli, kaliteli, sağlam, üst düzey bir yataktır. Yattığımız zaman o belimizdeki kas ağrılarını, sırt ağrılarını giderir, daha rahat ve daha konforlu bir uyku sunar bize. Yatağımız orta sertlikte, üzerindeki o kaliteli katman pet sayesinde daha konforlu ve daha rahat hissettiren bir yay sistemi vardır. Yatağımız Freezone teknolojisine sahiptir. Eşler arasındaki hareketleri minimum seviyeye indiren ve daha az hissettiren bir sistemdir. Bunu da sizlere önünde test etmek istiyorum. Hemen şöyle gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi suyu standart herhangi bir yatağa şöyle suyu koyduğumuzda ve üstüne atladığımızda veya uzandığımızda, hareket ettiğimizde bu su devriliyor. Ama bu yatakta bu su devrilmiyor. Hemen bunu test ediyorum sizin için. Atlayarak test ediyorum. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar su devrilmedi. Bu içerisindeki paket yay sisteminin ne kadar güzel, sağlam olduğunu gösteriyor sizlere. Bu ürünü hepinize tavsiye ederim. Hepinizi yakından görmesini isterim. Hepinizi mağazamıza bekliyorum. Son gün 31 Temmuz kampanya bitiyor. Hepinizi mağazamıza bekliyoruz. İyi günler diliyorum.